Merhaba, ben Aymira, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size satranç taşlarını dizmeyi öğreteceğim. Kale A1'e geliyor. At B1'e geliyor. Fil C1'e geliyor. Veziri D1'e koyuyorsunuz. Şah E1 ve fil F1, at G1 ve kale H1. Piyonları da diziyoruz arkadaşlar. Piyonları da şu üçünü dizdiğimiz gibi hepsini aynı şekilde diziyoruz arkadaşlar. Kale yine aynı şekilde buraya geliyor. At yine aynı şekilde buraya geliyor. Fil yine aynı. Vezirimiz D8'e geliyor. Şahımız E8'e geliyor. Filimiz de F8'e geliyor. Atımız G8'e, kalemiz H8'e, piyonlarımızı da aynı dizdiğimiz gibi diziyoruz arkadaşlar. Şimdi size satranç oynamayı öğreteceğim.